Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte X R P hakkında konuşacağız. X R P'deki son durumları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bununla birlikte yeni gelişmeler var. Yine bunlar üzerine de yorumlarda bulunmaya çalışacağız. Dilerseniz ilk olarak genel çaptaki durumlardan başlayalım. X R P'nin fiyatında son yirmi dört saat içerisinde yüzde bir nokta dokuzluk bir geri çekilme söz konusu. Tabii bu geri çekilme büyük oranda Bitcoin odaklı diyebiliriz. Bitcoin tarafına baktığımızda yüzde dört nokta sıfır beşlik bir düşüş var. elli sekiz bin dört yüz seviyelerinde. E, dün özellikle, e, akşam saatlerine yakın saat üç buçuktan sonra Bitcoin tarafında bir geri çekilme hakim oldu ve bununla birlikte fiyat elli sekiz binlere kadar düştü. E, bundan elbette altcoin'lerde nasibini aldı ve özellikle X R P tarafında da yine burada yüzde bir nokta seksen ikilik geri çekilme görüyoruz. Onun dışında CoinEx borsasında listelenmiş bin yüz elli iki adet kripto paraya baktığımızda iki yüz on beş tanesinin sadece fiyatı artmış, dokuz yüz otuz üç tanesinin fiyatı düşmüş durumda ve genel kripto piyasasına da baktığımızda büyük oranda düşüş hakim olduğunu söyleyebiliriz. Evet, çok büyük düşüşler yok. Bazı coinlerde işte yüzde beş, bazılarında yüzde yedilere kadar bir geri çekilme olsa da aralarda da yükselişler var. Ee, bunları da söyleyelim ama çok nadir yükselişler var. Ee, büyük oranda piyasanın şu anda biraz düşüş ivmesi içerisine girdiğini söyleyebiliriz. Biraz daha Bitcoin odaklı piyasa devam ediyor. Şimdi X R P'den devam edecek olursak X R P ile ilgili bazı önemli gelişmeler var arkadaşlar. Coinotak nokta com'un haberi. Ripple X R P defteri benimsenmesini ve N F T ihracını arttırmak için Japon devi S B I ile ortaklık kuruyor. Şimdi, e, haberin devamına bakalım. Ripple, Japonya'nın S B I Holdings ile stratejik bir ittifak koruyor, kuruyor. E, önemli bir gelişme olarak Ripple, Japonya'nın finans devi S B I Holdings'in bir iştirakı olan S B I Digital, e, Dijital Topluluğu ile ortaklık kurdu. Bu ortaklığın ana amacı sınır ötesi ödemelerde verimli, düşük maliyetli ve çevre dostu bir blockchain platformu olarak bilinen X R P Ledger'ın benimsenmesini arttırmak. Ayrıca işbirliği X R P Ledger üzerinde non-fungible tokenların yani N F T'lerin de ihraç edilmesini ve ticaretini kolaylaştırmayı hedefliyor. X R P Ledger S B I'ın geniş ağıyla güçlenecek. S B I Dijital Topluluğu B T O üç ve Web üç, e, platformunu kullanarak X R P Ledger'ı daha geniş bir kitleye tanıtacak. Uzmanlar bu girişimin özellikle N F T ihracını stratejinin bir parçası haline getirerek X R P Ledger'ın görünürlüğünü ve kullanımını artıracağına inanıyor. X R P nokta cafe gibi platformlar X R P Ledger üzerinde N F T ihraçlarını destek, e, destekleyerek N F T'lerin dağıtımı, satın alımı ve satışı için bir pazar yeri görevi görecek.
Ayrıca topluluk içindeki yaratıcılar ve katılımcılar X R P ödülleri alarak ekosisteme katılımı daha da teşvik edecek denmiş. S B I Ripple'ı destekleme konusunda uzun bir geçmişe sahip olup Ripple teknolojisini tedarik zinciri yönetimi, yeni para transferi kanalları ve mobil ödeme uygulamaları için kullanmayı araştıran çeşitli projeler yürütmektedir. Özellikle S B I, Ripple ve X R P'yi iki bin yirmi beş Dünya Fuarı'nda sergilemeyi planlayarak Ripple'ın ulaşımını genişletme ve geliştirme taahhüdünü vurgulamaktadır. Bu sürekli destek iki varlık arasındaki güçlü ilişkiyi ve dijital ödemelerin geleceği için paylaşılan vizyonlarını göstermektedir. Piyasa tepkisi, X R P'nin olumlu teknik göstergeleri denmiş. Piyasa bu gelişmelere olumlu tepki vermiş olup X R P umut verici teknik göstergeler sergiliyor. Son zamanlarda X R P bir üçgen modelden çıkış yaparak Jack the Rippler gibi analistlerin sıfır nokta yetmiş dolar ile bir dolar arasında bir fiyat hedefi öngörmesiyle yatırımcılar arasında iyimserlik yarattı. Bu çıkış X R P için kısa, kısa vadede yükseliş beklentisi oluşturdu. Ripple C E O'su Brad Garlinghouse, X R P'nin potansiyeli konusunda iyimserliğini koruyarak yatırımcılar ve sektör paydaşları arasında önemli bir değere sahip olduğunu vurguluyor. Garlinghouse, X R P ve Bitcoin arasındaki karşılaştırmalarına dikkat çekerek X R P'nin Ripple'ın stratejik planlarındaki merkezi rolünü belirtiyor. Ripple'ın her zaman düzenleyiciler ve kurumlarla çalışmayı öncelik haline getirdiğini belirti-, belirten Garlinghouse, X R P'nin etkileyici performansını değer yaratma fırsatlarının artan tanınmasıyla ilişkilendiriyor. Sonuç olarak bu ortaklık Ripple için önemli bir adım olup X R P Ledger'ın benimsenmesini pekiştirmekte ve ekosistemini genişletmektedir. Ripple, S B I'ın geniş ağı ve uzmanlığından yararlanarak X R P'yi daha geniş bir kitleye tanıtmayı ve N F T ihracını kolaylaştırmayı hedeflemektedir. S B I'den güçlü destek ve umut verici piyasa sinyalleriyle X R P gelecekte büyüme için iyi bir konumda olup paydaşlarına önemli değer sunmaktadır denmiş. Ee, Japon devinden güzel bir destek bulduğunu söyleyebiliriz. Hem Ripple'ın hem X R P token'ın, e, burada güçlü bir şekilde aslında, e, desteklendiğini söyleyebiliriz Japonya tarafından. Ve bununla birlikte geçtiğimiz günlerde ne diyorduk? Özellikle Ripple ve S E C arasındaki davanın sonuçlanmasıyla birlikte X R P gaza daha da basacak ve yeni işbirlikleri göreceğiz. Belki yeni dijital paralar, işte, e, ülkeler çapında dijital para amaçlı çalışmalar veya bankalarla, e, yine aynı şekilde dijital para üzerine çalışmalar vesaire. Bu tip şeylerin ben önümüzdeki süreçte daha da fazla görebileceğimize inanıyorum. E, bu sadece onlardan bir tanesi. Bununla birlikte dün de biliyorsunuz bir video yapmıştık ve orada X R P tarafında bir E T F ihtimali de konuşuluyor. Yani X R P E T F'leri de yakın zamanda tekrar gündem olabilir. E, Ethereum E T F'leri sonrasında özellikle tekrardan gündem olması bekleniyor. Yine bunun da potansiyel olarak X R P'yi çok daha üst noktalara taşıma olasılığı var.
E, birlikte göreceğiz. Şu anda X R P tarafında dediğimiz gibi davanın sona ermesi, önündeki büyük en azından engelin kalkması X R P'yi çok daha rahat hareket etme, e, açısından destekleyecektir diye düşünüyorum ve çalışmalarını çok daha kolaylaştıracak. Yeni işbirlikleri, yeni, e, çalışmalar, ülkelerle olsun, bankalarla olsun veya finans kuruluşlarıyla olsun, e, bir şekilde bu, e, çalışmaların, işbirliklerinin ben biraz daha artabileceğine inanıyorum ve burada elbette X R P'ye doğrudan fiyatına etki etmese de, fiyatta hızlı bir şekilde yükselişe sebep olmasa da ben uzun vadede bunun benimsenmeyi artırabileceğini düşünüyorum ki öyle de zaten gerek bankalarla, gerek ülkelerle, gerek finans kuruluşlarıyla X R P'nin bu şekilde, e, çalışıyor olması benimsenmesini artıracak ve X R P'nin çok daha fazla alanda kullanılması önümüzdeki süreçte değerinin de artmasına neden olabilir. E, onun dışında şu anda durumlar bu şekilde arkadaşlar. X R P tarafında e, haberler bu şekilde. Yakın zamanda biliyorsunuz bir de bir stabil coin projeleri var. Onunla ilgili de yeni gelişmeler olması durumunda ben sizlerle paylaşacağım. Ama şu an için X R P tarafında haberler bu şekilde. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda, karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.